Şu yan taraf hemen. Selamünaleyküm. Abi eksper yapıyor musunuz? Buraya eksper yapmıyormuş abi. Bilmiyorum başka. Ben bir burayı biliyordum. Bilmiyorum ki.
Oto rapor Beşiktaş Oto Ekspertiz diyor.
Ara sen bence. Araba ekspertizi olabilir.
Ha, o fark ediyor değil mi? Araba motor.
Tabii canım. Ya normalde bakarlar da işte. Sorumluluk almak istemiyorlar.
Sen motor mu istiyorsun?
Ya ben Dominar 400 düşünüyorum ya da CRF 250 Rally düşünüyorum.
O yüzden bundan sıkılma.
Ya yok, ayıptır söylemesi, bayramda bir yere gideceğim. Buna nereye yük yükleyeyim ben? Bir de bunun tadını aldım. Çok güzel viraja giriyor motoru bak. Öğrendikten sonra bende videolar var. Lastikler de çok güzel. Çok güzel viraja giriyor.
Bildiğin bir yer var mı abi yakında?
Ya ben bildiğim yere götürmeyeyim sizi. Siz nereye istiyorsanız oraya iş yapın.
Ha.
Yok be arkadaşım ya, biz sana itimat ediyoruz. Sen bildiğin bir yer sorun yok.
Ya bildiğim bir yer nere var?
Sen bak güzel kardeşim, biz sana itimat ediyoruz.
Valla şurada direkt var.
Şey yap.
Aha.
Sen böyle ilerle, biz de arabamızı senin arkandan gelelim bakalım, tamam.
Tamam, benim aklımda bir yer şu an gelmiyor da bir düşüneyim abi.
Evet.
O CHP'nin yerine gitsek olmuyor mu?
Buraya bakalım.
Neresi orası?
Ya adresi göremedim.
Şey yapsana. Evet abi. Burası yapıyormuş mesela.
Tamam, gidelim oraya.
Kağıthane'de. Ya ara yine de.
Neresi sen?
Ben Amasyalıyım abi. Siz?
Neresi oğlum? Ben Adapazarlıyım.
Sakarya. Sakarya.
Sakarya.
Ha, Sakarya.
Değil.
Bir de ücretini sor. Çok uçuk rakam söyleme. Ücreti ne kadar yapıyorlar? Çok yüksek bir şey söylemesinler sana. Ücret ne kadar?
Ha, ücreti ne kadar?
Normalde 1000 lira, bilemedin 2000 lira falan. Şimdi 5-6 bin derse pahalıdır orası.
Sağ ol.
Ucuzmuş mesela.
Bakıyorum şu an fiyatına söyledim abi.
Tamam. Ben takip edeyim sizi.
Nereden gideceğiz? Şimdi bak şimdi ben şimdi bu arada arabamı alacağım. Sen önümde git.
Tamam.
Ben de seni takip ederek oradan biliyorum madem burayı.
Tamam olur. Ben orayı bilmiyorum ama.
Burayı bilmiyor. Ben adamın şeyini konumunu açacağım.
Siz konum açın, ben sizi takip edeyim.
Ben
Yok.
Moto duruydu ya. Bulamadın mı?
Yol tarifini açtık. Hemen şurada Volkswagen 7 abi.
Tamam.
41 TL.
41 tamam. 41 başka yoktu da. Tamam. Motor gidiyor ha. Aga be. Ben şimdi neden korkuyorum biliyor musun? Ekspertiz bu motorlardan anlamıyor genelde. Diyecek ki işte egzantrikten ses geliyor. Yok crank'tan ses geliyor. Yok crank demez de egzantrikten ses geliyor diyecek %99. Ama motor daha 11.000'de. İşte KTM'nin çalışma şekli böyle oldu. Aslında en iyisi şeye gideceklerdi. Kendi servisine gidecekti bunu. Eminönü Atamotor. Ama onlar da ekspertizi yani 4-5'ten aşağı yapmazlar büyük ihtimal. Neyse bakalım. Merak etme. Oğlum benzin yetse bari ya. Ayıp olacak çocuğa. Yarın benzinle vereceğiz motoru.
Arkadaşlar motor gidiyor. Motoru satıyoruz. Otele gidiyoruz. Temiz motor abi, ben hakkını şey yaptım. Bugün ayın kaçı? 18 Mart. Çanakkale'nin zaferi. 18 Mart 2024. 11.000 kilometrede 2016 model. Gerçekten çok temiz. Motorun hiçbir yerinde hiçbir şey yok. Ya full orijinal motor. Hani kötü mal değil yani. Yani ne diyeyim ki hasar kaydı masar kaydı motorun yana düşmesi bile yok. Kaça gidiyor derseniz de 163 yazdım. 3000 lira pazarlık, 160 bin lira hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Ama benzin koymamışım. O ayıp oldu biraz ama bilerek yaptığım bir şey değil. Yapacak bir şey yok. Çok seviyordum desene. Ama yeter, sıkıldım artık.
Debriyaja alışmadım ben.
Oyun debriyaj kullanamıyormuş dediğine göre. Hadi gel gel. Sonunda bıraktım. Birazcık daha gazla ondan sonra. İlk başta alışamazsın. Normal. Ha? Tamam yavaş git.
Belki baba bırakmazsa görüşürüz de.
Bunun kavrama sonda şeyi sondaymış abi.
Bayağı sonunda onu ayarlatırsınız onu.
Bayağı son. Abi alışmışsın abi, niye alışmışsın?
Ben öyle alıştım ama. Aynen.
Ben alışamadım.
Görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz abi, Allah'a emanet.